Arkadaşlar çıtır böreklerim pişti. Şu şekilde size sesini duyurmak istiyorum. Bakın şu şekilde çıtır. Çok güzel. Deneyeceklere kolay gelsin. Arkadaşlar merhaba. Bugün çıtır börek tarifi paylaşıyorum. Öncelikle üç dört adet patatesimi haşladım. Şöyle toz biber, tuzunu ilave ediyorum. Karabiberini ilave ediyorum ve bir ezecek yardımıyla patatesleri eziyorum. Arkadaşlar kaşar peyniri ilave ettim. Tuz, karabiber, pul biber, toz kırmızı biber kattım ve şöyle karıştırıyoruz. Patates sıcakken kaşar peynirini ilave etmiyoruz. Kaşar peynirimiz eriyebilir. Şu şekilde tamamen patates, baharatlar ve kaşar peynirini karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, yufkamıza tereyağını kaşık yardımıyla alıyoruz. Şöyle fırça yardımıyla tereyağını sürüyoruz. Arkadaşlar şu şekilde göstermek istiyorum. Ee, bu bütün yufka şöyle açtığımda yarısına tereyağı sürüyoruz ve şöyle yarım yemek kaşığı un serpiyoruz. Şöyle her tarafına gelecek şekilde. Ve yağlanmış, unlanmış yufkamızın üzerine diğer yarım yufkayı sermiş oluyoruz. Şu şekilde katlı bir şekilde şöyle ve aynı işlemi tekrar o yufkanın üzerine de uyguluyoruz. Tereyağını ilave ediyorum. Fırça yardımıyla tereyağını sürüyorum.
Tekrardan yarım yemek kaşığı unu yufkamızın üzerine süz-, süzgeçle hafif bir şekilde serpiştiriyoruz. Şöyle ve patatesli kaşarlı malzememizden yufkamıza ilave ediyoruz. Arkadaşlar patatesli kaşar peynirli malzememizi şu şekilde yerleştirdim ve yufkamızın şu ucundan alıyoruz, şöyle katlıyoruz ve diğer ucundan da aynı şekilde katlama işlemi yapıyoruz ve yufkamızı şu şekilde sarıyoruz. Arkadaşlar böreklerimizi şu şekilde kestim. Üzerine tereyağı sürdüm ve yüz seksen yüz doksan derece önceden ısıtılmış fırında böreklerimi kızarana kadar pişiriyorum. Arkadaşlar çıtır böreklerim pişti. Şu şekilde size sesini duyurmak istiyorum. Bakın şu şekilde çıtır. Çok güzel. Deneyeceklere kolay gelsin.